Rotterdam'dan herkese merhaba arkadaşlar. Marthal Alışveriş Merkezi'ne gireceğiz şimdi. Bayağı büyük bir alışverişi tam merkezde bulunuyor. İlginç bir yapı olduğu için hani sizlere göstermek istedim. Böyle yuvarlak iç için zaten girdiğinde göreceğiz. Bayağı bir tabi alışveriş yerleri içeride var. Güzel bir mekan. Geldiğine görülmesi gereken. Şimdi bir içine girelim. Bir gezdireyim bakalım biraz sizleri. İçeride neler göreceğiz. Kuşlar da zaten böyle burada. Ayrılmıyorlar hiç. Şuradan mı giriş acaba? Şuradan girelim şöyle. Aha, güvercin içeri girmiş. Bakın karnını doyurdu gidiyor. <laughs> İç yapısı bu şekilde. <laughs> Değişik bir iç yapısı var. Bir de burada <laughs> binalar, ofisler var şu kısımlarda. <coughs> Böyle bildiğiniz üstü boşluk. Boşluk dediğim yani yuvarlak yapmışlar direkt, nasıl bir sistemse yani çok farklı. Genelde zaten içeride yemek üzerine işte bir şeyler var. Fiyatlara bakmış olacağız. Hem de biraz gezmiş olacağız. Şuradan başlayabiliriz. Mesela 4,5 euro şöyle pasta var. 5 euro bildiğimiz kadayıf baklava. Baklava var 5,30. Burada börekler var mesela. Ispanaklı börekler 6 euro, 6 euro. Tabii fiyatlar biraz pahalı burada. Hani bakarak, başka yerlere bakarak. Başka yerlere değil mi? Restoranlarda böyle zaten. Pek değişmez yani marketlerde daha uygun tabii bulabilirsiniz. Mesela burada çeşitli şöyle yemekler 12 euro, 10 euro. Böyle. Burada yine tatlı çeşitleri. Çok yoğun. Tabii bugün cuma bir de herhalde hafta sonu buraya geldiğinizde bayağı daha fazla bir yoğunlukla karşılaşırsınız. Böyle meze çeşitleri. Şurada mesela şöyle menüler. Ama fiyatları tabii yazmamışlar. Köten oldu. 1,5 euro. Şunlar iyi bilmiyorum. Yeniyor ya. Böyle sütle mütle yapıyorsun. Evet, mercimek var burada. 2,75 euro.
Çoğu bakkalda mesela mercimek bulamıyorsunuz. Ama burada mesela bakın çiğ fıstık bile var. Bu limon tozu mu normal şey mi?
Himalaya mı?
Yok. Tuz değil o. Aha. Barın içine giriyoruz. Barın içine giriyoruz arkadaşlar. Çaktırmadan. Evet, burada yine kaşkavalcımız, kaşarcımız. Her zamanki gibi. Şöyle güzel çeşitli kaşarlar var. Bir tadalım bakalım. Kaşkavalları güzel. Hani bizim aldığımız marketlere benzemiyor. Şurada da var.
Nee, ik kan gewoon hier pakken. Het is hetzelfde toch? Zeg je, ja, het is zonder
Bu da iyi. Bu daha iyi. Bu yağlı. 10 euro mesela şöyle. Bunlar da 10 euro. Çok beğendim ya. Çok güzel. Tabii bunlar da hepsi Hollanda özgü. Şöyle bir
En dat grote potje wat jij ja, deze ja.
ne olduğunu bilmiyorum da 4,5 euroymuş.
Sorry?
Tasje daarbij, dan gaat het zo mee.
Ja, dat gaat wel.
Güzel yani, o kadar da pahalı değil tabii ki bunlar.
Ja, het is een cadeautje. Ik weet niet of het iets.
Ama marketteki kaşkavallar biraz daha böyle mente gibi duruyor. Bu tür yerlerden alırsanız her zaman daha iyidir. Mesela burada bakalım biraz sarma var 4 euro. Burada bakın makarnalar. Burada tavuklar. Tavuk şişler şöyle. Bir percesi bir tanesi 3 euroymuş. İyi para. Burada tatlıcı bildiğimiz. Yani karnınızı doyuracaksanız böyle buraya gelin. Şurada çok ilginç bir şeyler var. Şimdi şunların bir çekimini yapmak istiyorum bakalım. Merak ettim. Et midir nedir bu ya? Buradan izin verirlerse göreceğim de. Bir arkadaş çıksın burada. Mesela şöyle. Hamburgerler 9 euro. Şu et gerçek midir? Nedir anlamadım. Galiba tütsülenmiş gerçek et. Farklı şeyler ya.
Evet, burada bira var. Hemen nalivna bira içebilirsiniz. Fiyatlarına bakalım. <coughs> Mesela büyük bira 7 euro. Ufak bira koyarsanız yani 250'lik biralar 4 euro, 5 euro o şekilde yani fiyatları. Şarap 30 euro. Mekanda yani içtiğiniz yani küçük şey biralar var. Yani 30'luklar 4 euro. Ona göre hesabınızı yapın yani. Yani abartılı bir fiyatları yok. Oturup rahat bir şekilde yiyip içebilirsiniz. Şimdi şu kısımdan şöyle şu taraftan girelim. Bir de burada güzel tarafı hiç kasiyerle muhatap olmadan şuradan mesela seçiminizi yapıp Türkçe var mı? Bakalım Türkçe'ye. Ulan Türkiye'yi koymamışız. Yazıklar olsun size. Bulgaristan'a bari koysaydın ya. Japon var, şey var. İngilizce yazalım. Evet, fiyatlar böyle. Mesela 10 euro, 8 euro, 10 euro bu şekilde gidiyor. Yiyecekleri. Şurada şöyle değişik bir hamburger değil de artık ekmek arası neyse. Minimum 10 euro bir şey yani. Değişik. Mesela burada da bir yine sanırım Japon restoranı olabilir. Misk bilmem ne bir şeyler yazmışlar. Direkt önünüzden pişiyor artık. Çok farklı. Değişik bir şey. Mesela bu da Japon olması lazım. Japon yazılarına benziyor. Değişik yemekleri var. Hatta burayı pencerelere koymuş ama neyin nesidir bilemiyoruz. Rotterdam. Rotterdam yani merkez kalabalık. Nüfus yoğunluğu fazla. Çok göçmen var. Çok aşırı şekilde. Kendi nüfusu bilmiyorum ama kendi nüfusundan çok çoğu göçmen zaten. Gördüğüm kadarıyla benim kendi nüfusu çok az yani. Yani bitme durumuna gelmişler yani artık. Şurada mesela ballar var. Ballara bir bakalım. Şöyle ballar var. Mesela bakın don balsa bu orijinaldir. Ben bir tane aldım. Çakma bal aldım galiba ya. İki alırsan bir bedava bir şey. Ballar öyle. Burada bir de genelde mesela çok vitamin kullanıyor insanlar. İşte D3'tür, C vitaminleri. Hoppa kızcağız düştü. Yani bu tür vitaminler kullanıyorlar. İlaç pek kullanan yok burada. Genelde vitaminle o şekilde. Çünkü güneş de olmadığı için pek özellikle D vitamini, D3 vitaminini biz de başladık kullanmaya, içmeye ki hani yapay olarak alalım diye.
Evet, burada bir Çin Kitay marketi var. Bakalım Kitaylılar ne satıyor, ne var Çinliler. İçeri girdik, böyle bir baharatımsı bir koku geldi. Mantarlara bakın, daha olmadan değişik değişik. Acı biber, şöyle bir acı biber olsaydı. 3,5 euro. Pahalı. Pek bunlar burada acı biber tüketmiyor. Sebebi nedir bilmiyorum.
1.30.
1.32 5 tane biber. Şunlara baksana, pasta bunlar Çinliler. 3,5 euro. Hem de koca tenekede satıyor.
Pasta olur.
Kaç? Ne ki o? Neyse. Farklı farklı ürünler. Ha, Çin değil galiba bunlar. Japon mu diyeceğim? Bir dakika. Hong Kong. Çin arkadaşlar. Japon olsaydı şey yazacak.
Sinan balsam.
Japon, Çin yani. Made in EU. Mesela bu EU malıymış. Avrupa. He?
Bu değil mi balsam?
Evet. Ay, çerezlere bak. Çerez mi bunlar? Tatlı mı? Ha, tatlıymış. 3.75 şekerler. Noodle'lara bakın ya. <coughs> Bu ne lan? Akrep var üstünde. Akrepten mi yapmışlar bunu? İlginç. Çok farklı ürünleri var ya. Cipsler. Ama cipsleri Türkiye'ye göre fark ettiğim kadarıyla böyle bir bu Çin tuzunu almıyorsunuz. Çok güzel cipsleri var. Buradan bahsetmiyorum. Genelde yani cipsleri, tatları daha böyle yani albenisi yok gibi duruyor ama daha şey, daha güzel. Burada sos çeşitleri. Kısma bakalım. Şuradan bir bakalım. Böyle bir dolaşalım. Burada ne var? Burada acı soslar. Tamam, buraya bakmaya gerek yok. Acı soslara. Şöyle bir görelim. Bakalım burada. Çinlilere özel şöyle Oreo demiş. Bakalım Çin malı mıymış? Evet, Kitay malı. Değişik, kendilerine özgü yapmışlar. Şöyle farklı farklı tatlılar. Bir yani Çin marketine girmiştik. Bizim mahallede de vardı. Burada da aynı şekilde. Çok farklı ürünler ya. Şuna baksana, bu ne şimdi böyle? Çilek şeyi midir? Nedir? Farklı bir ürün.
Şurada cipsleri var. Cipslere bir hızlıca bakalım. 2 euro demiş. Çok farklı. Çok renkli yani. Şuraya bak. 1.99. Bakalım. Buradan aslında bir şey alalım ya. Tadımlık. Bu neymiş? Palm suiker. Bilemiyorum. Tabi anlamadığımız için de çoğu şeye bakalım. Bira reyonları, biraları, ne biraları var. Bu nasıl ağır bir şey ya. Şu. Yani çok farklı yiyecekleri var ya. Şunlar da mesela şekermiş. Alışveriş yapana da Çinli zaten. Çinliler geldi. Şöyle doğal ürünler de var. Bakın. Mesela çay için doğal ürünler. Tabii fiyatları 5 euro. Pahalı. Hani o tür ürünler pahalı oluyor. Hollandalı bile Çince konuşuyor. İlginç. Evet, Çin pirinci. Zaten en meşhur, Çin'de en meşhur olan pirinçtir yani. Çeşitli bir sürü pirinci var. Çinli'den alacağım pirinci. <laughs> Osihi. Üretim yerine bakalım. Karışık da olabilir burası. Hani Osihi dedi mesela, Japon da olabilir. Bakayım ama yazmamış üretim yeri. Osihi'ye bakalım. Bakamadım ya. Bakıyorum ama neyse. Görmedik. Başka neler var? Hiç görüyor mu bunlar ya? Biralar falan olsaydı. Acı biberler. İşte bu da baharatlar. Şöyle. Kırmızı biber güzel. Şu 3 euro mesela. Güzel bir kırmızı biberi var. Allah. İçki reyonunu göremedim. Şuradan bir dolaşalım zaten.
Bir reyonunu merak ettim ama. Evet arkadaşlar, burası galiba bu viski tarzı bir şeye bakın. 2 euro. Ne lan? Alkol %14, değişik bir içki. Bir de buradaki marketlerde dikkatimi çekti. Hiçbir markette sert içki yok. Hollanda'ya özgü. Onları ayrı bir yerde satıyorlarmış. Yani niyedir, nasıl bir saçmalıktır anlamadım. Sadece bira ve şarap, likör tarzı ürünler bulabilirsiniz marketlerde. Şöyle bir bira, Çin'e özgü bir tane bira bakalım. Şu galiba. Neymiş? Evet, premium demiş. Değişik. Sinkia. Şu değişik bir bira böyle. Çok farklı. Kobra. Adamı kobra yapar bu. Bu işte. Şu güzelmiş. Öyle. Singa. 4.7 alkol demiş. Çin biraz. Var mı yapım yeri? Yapım yerleri yazmıyor ya. Artı 31 demiş. Yok, Hollanda bu. Yok ya. Burada şarap galiba. Evet. İçi bu şekilde, zaten bir alt tarafında market var. Heijin. Heijin miydi neydi o? Oraya girmeyeceğiz. Normal bildiğimiz market. Bu şekilde yani karnınızı doyurulacak. Yani yemek yiyebileceğiniz bir yer diyelim. Burası. Böyle baharat, yemek türü şeyler sürekli kokuyor. Bu nasıl bir şeymiş böyle? Oo. Adam güzel güzel bir şey yapmış böyle. Evet, abimiz lahanayı doğruyor. Evet, şimdi sizlere Rotterdam'da Hollanda'nın ünlü küp evlerini göstereyim. Bunlar 1945'te İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılmış. Yani o zaman bir yıkım olmuş burada. Bundan sonra işte bu evler yapılmış. Değişik bir mimari yapısı var. Sonra yanında da füze gibi bir tane bina. Çok farklı. Bakalım bir dolaşalım, içini bir görelim. Küp evleri. Çok farklı yapısı ya. Yani kare şeklinde, bir de kareyi böyle dikey şeklinde tutturmuşlar. Dümdüz değil. <laughs> Farklı. Hepsi böyle simetrik bir şekilde ileri doğru devam ediyor. İç yapıları nasıldır? Bir girmeyi deneyeceğiz bakalım. Girebilir miyiz? Giremezsek <laughs> dışını çekmiş olacağım sizlere dıştan. Şöyle.
Rotterdam'da görülmesi gereken yer küp evler. <coughs> Çok farklı bir yapı yani. Zaten Rotterdam'da neresini gezeceğim yazdığınızda burası kesinlikle çıkıyor. O şimdi girdiğimiz yer çıkıyor. Alışveriş merkezi. Böyle. Bir de birleştirmişler onları böyle çatılarla. Farklı bir şekilde. Nasıl bir şeyse şöyle. Hepsi birbiriyle birleşik. Çok farklı değişik bir yapıları var. Ama bunlar içine nasıl girilir? Tabii o konuyu bilmiyorum. Mutlaka girilir de. Şimdi dilimizde olmadığı için işte İngilizce bilmemek çok büyük bir eksiklik <clears throat> bu konuda. Şöyle zaten fazla da büyük değil evler. Her evin şöyle girişi var. Böyle yukarı çıkıyorsunuz. Şimdi şurası mesela open demiş. Açık herhalde. Buraya giriliyor mu artık? Bilemiyorum. Şöyle bir çevre bir 360 derece çekeyim sizlere. Open diyor. Şurada bir tane informasyon var ama Somers Rotterdam demiş. Yani para alınıyor mu alınmıyor mu bilmiyorum. Şuradan çıkanlar, girenler var. 3,5 euro demiş. 65 yaş üstü. 65 yaş üstü 3, 1,5 euro. 2,5 euro. Standart kişi başı 3,5 euro arkadaşlar. Şurada fiyat listesi var. Ama nereye ödeyeceğiz bakalım? İçeri mi ödeyeceğiz acaba? Şuraya da yazmışlar zaten 3,5 euro diye. Bakalım çıkalım. Nereye ne şey ödeyeceğiz göreceğiz. Şöyle. Yukarı devam edin diyor yine. Tipik bir Hollanda merdivenleri hep böyledir zaten. Şu kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, evlerin içi bu şekilde. Şurada mesela çapraz duruyor ama evlerde bir gariplik görmedim ben içinde, değil mi? <coughs> Mimari yapısı aynı. Adam nerelisiniz dedi. Dedim Türk. Hoş geldiniz diyor. Adam Türkçe bile biliyor. Biz İngilizce bilmiyoruz. Mutfakları böyle.
Çok farklı şeyler. Dikey yapmışlar yani şu şekilde ama bu çok garip gözüküyor. Sanki yan duruyor insanlar içeride. Ondan ona göre onu inşa etmişler şeyini. Yukarıda çıkacağız şimdi en üstte. Şurası bir çekeyim sizlere. İçeride böyle. Küp evleri. Vay be. Bir de hani kesinlikle şey değil yani. Camlar değil, hepsi ahşap şekilde yapılmış. Çok farklı ya. Değişik. Çıkalım yukarı. Yine tipik bir dediğim gibi Hollanda tipi. Tüm merdivenler böyle burada. Bu 3 katlıymış galiba. Burası da böyle bir yatak odası. Do not down demiş, oturmayın demiş herhalde. Tabii evlerin tarihi de çok eski yani, hepsi ahşap. Herhangi bir şey yok. Falan tarzı bir işlemeleri yok. Burası oturma odası gibi. Yani burada oturup videolarımızı düzenleyebiliriz. Aynen. Şuradaki düğmelere bakar mısınız? Hepsi eski. Dediğim gibi 1945'ten sonra yani bu yıllarda başlanmış.
Baksana ne güzel görünüyor.
Şey yapılmaya ve 82'de sanırım bitmiş yani, maddi imkansızlıklardan dolayı da biraz zor yapmışlar bunlar o yıllarda. Hepsi ahşap bir şey yani bunlar. Kimse de para almıyor adamlar sonuçta. 3,5 euro normal.
还行。
Bir üst kata çıkacağız şimdi, göreceğiz. Burada yine böyle banyolar, tuvaletleri var.
没啥，下雨，你们可以去看看。好，走。
İnsanlar bir çıksın sonra. Arkadan biz de çıkalım.
更新一点，因为我没有去阿姆
Yani bu kapı nereye açılıyor acaba? Yan kapı. Cennete açılan kapıya benziyor. <laughs> Oo, burası teras. Burası şey güzelmiş ya. Çok iyiymiş. Burası işte en üst noktası. Şöyle yağmur da yağdığı için biraz.
对，那个圆的那个，对对对对，这个几层？这是一层。
Çatıları böyle. Yalnız çok yüksek binalar. Muhtemelen çelik konstrüksiyonlar mı yaptılar artık? Hepsi şöyle gözüküyor zaten birbirine birleşmiş. Değişik.
Şark köşesi. Şurada şark köşesine ben bir oturacağım. Şurada birer fotoğrafımız olsun ya. Evet, burası böyle. Tavanları falan. Üçgen yani zaten kare şeklinde. Oturtmuşlar. Ama içerileri sıcak. Kalorifer yanıyor mu bilmiyorum ama. Bu camlar su kaçırmıyor ama. Hepsi böyle tahtadan yapılmış. Full ahşap işlemeli midir? Evet bakın hepsi ahşap. Çok değişik yapılar ya. Bakımı falan tabii bunlar kolay değil. Dışarıda da bu arada yağmur başladı. Vay be. Gelip görmüş olduk. Evet şöyle şimdi aşağı inelim. Hepsi odundan. Değişik. Şöyle kapısı var ama balkon tarzı tabii bir şey görmedim. Dokunmayın falan demişler zaten, açmayın. <coughs> Burada yine biraz önce gösterdiğim tuvalet tarzı. Yatak odası. Burası ha şeymiş. Merdiven boşluğuymuş. Adamlar bunu böyle yapmış zamanında. Gelen doluyor. Dolu yani, Çinliler falan, bir sürü insan Türkçe konuşuyor onlar. Resepsiyoncu dayı. Şimdi aşağıdan ineceğiz bakalım. Hepsi aynıdır. Standart zaten hepsini gezemezsiniz. Belki kim bilir şahıs satın alındı. Ama bunu müze olarak böyle koruyorlar. Gelip gezebilirsiniz Rotterdam'da. Mutlaka gelin yani. Yolunuz düşerse. İlla ki gelenlerimiz olmuştur. Alta yorumlara da yazın. Videoları beğenip mutlaka kanala yorum atın arkadaşlar. Onu esirgemeyin. Katıl butonundan da ufak bir yardımda bulunabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi, yorum yazmayı noktada yolsa yazalım. Şimdilik anlatacaklarım bunlar. Videolar gelmeye devam edecek. Takipte kalmayı unutmayalım. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.